Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika elmalı rulo pasta tarifimi paylaşacağım. Oldukça pratik, basit, bir o kadar da gösterişli bu tarifimi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Öyleyse geçelim tarifimize. İlk önce elmalarımızın kabuklarını güzelce soyuyoruz ve rendemizin büyük tarafı ile olacak şekilde eğer ki sizin de benim gibi ceviz takıntınız yoksa bir çay bardağı kadar da ceviz katarsanız lezzetli olacağını düşünüyorum. Ama ben sevmediğim için, cevizli herhangi bir şeyi de tarifimde kullanmadığım için tercih etmiyorum. Ama sizler seviyorsanız katabilirsiniz. Ayrı bir lezzet katacaktır. Tekrar yağlı kağıt serdiğim tepsime güzelce harcımı yayıyorum. Karıştırdığım kek harcımı da onun üzerine dökerek her yerine gelecek şekilde spatula yardımıyla düzeltiyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü pişirmeye özen gösterin.
Kekim pişti. Hazır şu anda. Gördüğünüz gibi şu an sıcak. Ama bu sıcağıyla hızlıca sarmam lazım ki kırılmadan sarma işlemimi yapayım. Eğer soğuduktan sonra sararsak muhakkak kırılacaktır. Bu da istediğimiz sonucu almamamıza neden olacaktır. Tekrar üzerine bir yağlı kağıt koyup ters çeviriyoruz. Daha sonra üzerindeki yağlı kağıdı dikkatli bir şekilde elimizi yakmadan çıkartıyoruz. Daha sonra altındaki yağlı kağıtla birlikte isterseniz ya da bir bez yardımıyla ya da direkt elinizle de sarabiliyorsanız direkt rulo şekline veriyoruz. Bunu sıcakken yapıyoruz ki hamurumuz, daha doğrusu kekimiz çatlamasın. Gördüğünüz gibi herhangi bir çatlama vesaire olmadı. Şimdi ben bunu tamamen güzelce bu şekilde soğumaya bırakacağım. Şu an tamamen soğudu kekim. Üzerine pudra şekeri serperek tamamen üzerini kapatıyorum. Dilerseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz ama pudra şekerini katarsanız ayrıca lezzet katacaktır ve görüntü olarak da daha hoş görünecektir. O yüzden kullanmanızı muhakkak tavsiye ediyorum. Tamamen her tarafına pudra şekeri serptikten sonra bir parmak kalınlığında olacak şekilde dilimliyoruz ve servise hazır hale geliyor. Ben siz görün diye şimdilik ortadan kesiyorum. O katmanımı görün diye. Bakın kırılmadan rahatça sarılabilen harika gösterişli bir elmalı rulo pasta oldu. Muhakkak gerçekten sizler de denemelisiniz. Denediğinizde de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Harika, yumuşacık, puf puf, İç harcıyla, kekiyle muhteşem bir tarif oldu. Benim tarifim bu şekildeydi. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.